Aşkımı arındırdığım satırların imla hatalarına sıkışıyordum. Gözlerinin rengini anlatma telaşıyla. Tüm şehir bana bakıyordu sanki, adımlarımı sana yönelttikçe. Kendimi senin ellerinden mülteci gibi hissetmek ve yasaklanması adının kendimce ezan sesine hasret kalmaya benziyordu. Üstelik hadi beni anla diye avaz avaz susarken ben, hiçbir zaman üstüne alınmadığın sessizliklerim vardı. Ruhunu kendi bedenime giydirdiğim zamanlarda bin bir soruya boğardım seni. Neden sevilmezdim ben? Ya da sevmen için bir sebep var mıydı? Sevilmek daha mı zordu sevmekten? Beklesem döner miydin? Gitsem özler miydin? Çağırsam gelir miydin? Konuşsam duyar mıydın? Kurduğum labirentlerin içinde kaybolmak, başkasının oyununda yenilmekten daha fazla yıkıyordu beni. Kendi silahımla vuruyordum kendimi. Kilitlediğim kapıların anahtarlarını karıştırmak çok kötü hissettiriyordu. Her şeye rağmen kalabilmek gurursuzluk muydu? Peki gurur öldürür müydü aşkı? Şimdi ben daha iradeli durabilseydim mesela, duruyormuş gibi yapsam biter miydi? Sevmek bu kadar basit miydi? Ki ben secdeye yatırırdım şeytanları uğruna, ki kopsa kıyamet sana ihanet etmezdi yüreğim, ki ateş olsan eritsen beni, çıkana kadar canım bırakmazdım ellerini. Vazgeçmek daha gurursuzca olmaz mıydı peki? Gitmek senden ya da azat etmek bendeki seni, korkaklık değil miydi? Acizliğe meydan okumak varken senle, sensizliğe boyun eğmek, ayrılığın kölesi etmez miydi beni? Ki ben ölüm olsam, bugün diktirirdim kefenimi. Hayat demişken sana nefesimi tutmak, kahretmez miydi geçmişi?